Köroğlu Kooperatifi tarafından tamamen doğal ortamında yetişen ürünlerden elde edilen yöresel lezzetler Gastro Show fuarında görücüye çıkacak. Fuarda tanıtılan ürünlerin Türkiye pazarına sürülmesi hedefleniyor. Gastronomi turizminin tüm paydaşları 7 şehir, 7 bölge, 7 ülke mottosuyla Gastro Show'da buluşuyor. Bolu'nun temiz havası ve yeşil doğasında yetişen lezzetler Türkiye'ye tanıtılacak. Bolu Belediyesi tarafından kurulan Köroğlu Kooperatifi pek çok coğrafi işaret almış ürününü ve Bolu'nun eşsiz lezzetlerini bu fuarda sergileyecek. Köroğlu Kooperatifi Başkanı Cevat Çatladı, Gastro Show fuarına katılma sebeplerinden bahsederek kooperatifte satışa sunulan ürünlerin tamamının doğal içerikli olduğuna işaret etti.
Bu sene Gastro Show'a katılıyoruz. Gastro Show'da Türkiye'nin ve dünyanın önde gelen kuruluşları bu fuarda kendilerini göstermek istiyor. Biz de bu fuarın içerisinde olmak istedik. Bu sayede de burada üretmiş olduğumuz kooperatif olarak İza buğdayımızdan olan İza unundan çok çeşitli ürettiğimiz ürünlerle fuarda yer alacağız. Bunlar nelerdir? Bunlar İzalı erişte, İzalı un helvası, İzalı ekmeğimizi de götüreceğiz bu sene. Ve biz de sektörde biz varız demek istiyoruz açıkçası. O yüzden bu fuara katılıyoruz. Reçel ve tatlı grubumuzda tamamen doğal olan üretim yapıyoruz. Üretimimizde sadece meyve ve su, şeker, hiçbir şekilde glikoz ve mısır şurubu gibi ürünler kullanmıyoruz. Bu şekilde doğal ürünleri sofralara sunmaya hazırlanıyoruz. Tamamen Bolu'da yetişen, kızılcığımız olsun, kullandığımız gül harici öyle söyleyebilirim, tamamen Bolu'da yetişen, gül ve kayısı harici ürünler tamamen Bolu'da yetişen ürünler.
Fuara 15 binden de fazla katılımcı beklendiğini ifade eden Çatladı, coğrafi işaret alan Civril Ayşe ve Göynük Bombay fasulyesiyle kültür mantarını da pazarlayacaklarını vurguladı.
Fuara 15 binden fazla katılımcı bekleniyor ve dediğim gibi daha önce de Türkiye'nin en önemli firmaları bunlar. Oteller olsun, organizasyon firmaları olsun. İşte bunları ilimize çekmeye çalışacağız biz de.
Beklentimiz bu şekilde ve orada da satış anlamında bağlantı kurmayı bekliyoruz firmalarla. Bu şekilde de ürünümüzü Türkiye'ye ve inşallah yurt dışına da çıkartmayı planlıyoruz. Ayrıca coğrafi işaretli ürünlerimiz olan Civril Ayşe Kadın fasulyesi ve Göynük Bombay fasulyemiz ve yoğun olarak üretimine devam ettiğimiz Mantar Adam markamızla üretmiş olduğumuz kültür mantarımızı da o fuarda pazarlayacağız.
Köroğlu Kooperatifi'nin yöresel lezzetlerinin yüklendiği tır yola çıktı. Fuar 28, 29, 30 Haziran'da İstanbul'da düzenlenecek.
Abi orası yetiyor. Cevat abi.
Değil. Ben platform falan içeride herhangi bir şey var.